Profesör Doktor Faris Kaya bu gerçeği unutmamalı. Ahir zaman fitnelerini tam anlamıyla susturacak olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dır. Ha onlardan birisi erken gelir, sonra gelir. Gelmiştir veya gelecektir. Ya bizim meselemiz onlar değil şu Mehdi'dir, bu Mehdi'dir, bu tartışmalar bizi bir noktaya götürmez. Bugün dünyada e, büyük felaketlerle insanlık karşı karşıya. En başta ahlaksızlık. İnternetin internetin, cep telefonlarının, televizyonların e, ve başka neşriyatın sınırsızca, fütursuzca yapmış oldukları yayın gençlerin aklını Allah kullak ediyor. Gençleri bırakın, olgun insanların bile aklını allak bullak ediyor. Maneviyatlarını bozuyor, ahlaklarını sarsıyor. Yani aile yıkılmış, dağılmış, gitmiş. Yani bunların tamirine çalışmak lazım. Yoksa Mehdi geldi, sihirli bir çubukla vurdu, her şey düzeldi. Yani bu hikmet ilahiye muvafık bir hadise değil. Demek ki esas üzerinde durulması gereken konular bunlar. Nazar dikkatleri bunlardan alıp da öbür konulara dağıtmak, işte Mehdi gelecek, her şeyi bitirecek. Bunlar bizi bir yere götürmez aziz kardeşim. Profesör Doktor Faris Kaya, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişinin Müslümanları ilgilendirmediğini, dünyada yaşanan olayların çok daha önemli olduğunu söylüyor. Oysa Allah ahir zamanda önce tarihte eşi görülmemiş büyük fitneler yaratmakta, sonra da bu fitnelerin fikren tam susturulup insanlığın kurtulmasına Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı vesile kılmaktadır. Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri de tüm acıları, sıkıntıları ve olumsuzlukları ortadan kaldıracak kişinin Hazreti Mehdi Aleyhisselam olduğunu söylüyor. 1. Hazreti Mehdi Aleyhisselam insanlığa büyük belalar getiren Darwinist, materyalist ideolojileri fikren tam yenilgiye uğratıp insanların imanına vesile olacak. Fen ve felsefenin tasallutuyla, etkisiyle ve maddiyun ve tabiiün tavunu materyalizm, darwinizm ve ateizm hastalığı beşer içine intihar etmesiyle insanlar arasında yayılmasıyla her şeyden evvel felsefeyi ve maddiyun fikrini materyalizm, darwinizm ve ateizm gibi Allah'ı inkar eden dinsiz akımları tam susturacak tarzda imanı kurtarmaktır. 2. İnsanların samimi derin iman kazanmaları Hazreti Mehdi Aleyhisselam vesilesiyle gerçekleşecek. Ümmetin beklediği, ahir zamanda gelecek zatın, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın üç vazifesinden en mühimi ve en kıymetlisi olan imanı tahkiki neş, gerçek imanı yazma ve dağıtma yoluyla yaymak ve ehli imanı dalaletten kurtarmak. 3. Ahir zamanın en büyük fesadını etkisiz hale getirecek olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dır ahir zamanın en büyük fesadı zamanında, fitnelerin en yoğun olduğu dönemde, elbette en büyük bir müctehid, hem en büyük bir müceddit, hem hakim, hem mehdi, hem mürşit, hem kutbu azam olarak bir zat-ı nurani Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı gönderecek ve o zat da Ehl-i Nebevi'den Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olacaktır. Cenab-ı Hak bir dakika zarfında Bene semavel arz alemini, yerle gök arasındaki alemini bulutlarla doldurup boşalttığı gibi, bir saniyede denizin fırtınalarını teskin eder ve bahar içinde bir saatte yaz mevsiminin numunesini ve yazda bir saatte kış fırtınasını icat eden Kadir-i Zülcelal, her şeye muktedir olan Yüce Allah, Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile de alemi İslam'ın zulümatını, zulüm devrini, karanlığını dağıtabilir ve vaad etmiştir Vadini elbette yapacaktır. 4. Süfyaniyetin münafıkane sisteminin fikren ortadan kaldırılması sadece Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile mümkün olacak. Ona karşı Ali Beyt-i Nebevi'nin silsile-i nuranisine, Peygamberimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in nurani soyuna bağlanan ehli velayet ve ehli kemalin başına geçecek Ali Beyt'ten Muhammed Mehdi isminde bir zat-ı nurani o Süfyan'ın şahsı manevisi olan Cereyan-ı manen öldürüp dağıtacaktır. 5. Dünyaya gerçek adaletin hakim olması Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile mümkün olacak. Baş olan Büyük Mehdi'nin kemal adaletini, yüce adaletini ve hakkaniyetini, haktan ve doğruluktan ayrılmayışını dünyaya göstermeleri gayet makul olmakla beraber, gayet lazım ve zaruri ve hayatı içtimaiye insaniyedeki düsturların, cemiyet hayatına ait kuralların muktezasıdır, gereğidir.